Alo, alo, deneme 1 2. <clears throat> Evet. Hoş geldiniz arkadaşlar hepiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Diyerekten bir başlangıç yapıyorum. Evet, Arma 3 oynayacağız tekrardan. Bu 3. bölüm olacak. Bu bölümde gece operasyonu yapacağız. Böyle gizli bir baskın yapacağız. Hadi, continue. Showcase Night, Dynamic Lights, Refined HDR Lighting, Improved FOG. Bunlar şey de hani bir ışıklandırma sistemi gibisinden bir şey sayıyor ama. <laughs> Bakalım bakalım ne olacak. Sitrep. Sitrep neydi ya? Böyle çok söyleniyordu askeri telsizlerde falan. J-Kova Rota. Tarih 10 Temmuz 2034. 1945 saat. Evet. Oo. Güzel.
Okay, slow it down. Quiet as possible for the area. Understood.
Evet, yavaşla diyor. Muhtemelen orada diyor. Bir dakika. Görevlere nereden bakıyorduk? Distraction oluştur diyor. Distraction neydi? Neyse, atmosfere yoğunlaşalım biraz. Gece görüşümüz yok. Şöyle bir bakalım. Evet, bizim arkadaş orada. Devreye gezen bir helikopter. Deniz feneri. Deniz feneri varsa bizi görmeleri çok muhtemel değil mi?
Acknowledged, Bishop. Executing.
O ne lan? Acknowledged. İlk defa duyuyorum öyle bir cümleyi. İsim falan mı acaba? Oo, arkadaki müziğe bak. Yemin ediyorum Kurtlar Vadisi'nden farksızız şu an. Bak ben Polat, arkadaki Memati.
Memati.
Okay, we're approaching the bay. Move inland and get into a good position.
Aynen. Hadi o zaman.
Go down, strike fast, and await confirmation. Bishop will only move on Archangel once it's clear.
Bir dakika, madem gizli operasyon yapacağız o zaman silahlarda susturucu olmalı.
Understood?
Yanılıyor muyum?
Thousand times.
Saate bakalım. Akşam 8 veya sabah 8.
We're here. Good luck.
Yok, 8'e 10 var. Evet geldik. Good luck diyor. Atlıyor muyum? Uçuyor muyum? Ha zaten.
Bishop, I've just reached the bay. Be ready. Over.
Dur bir dakika, nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Ha lan ne oluyor dedim ha, kaydediyormuş. İlk kampı basacağız o zaman, yol şurada. Hadi. Unuttum yalnız oyunu ben şimdi. Bir dakika. Neyleydi o? Ayağa kalkalım. Ayak. Evet. Ha doğru, C silah şey yapıyordu, doğrultuyordu. Şöyle veya şöyle değil mi? Tamamdır. Lan Memati. Memati gitti la, tek kaldık ha. Koşalım o zaman. Gece görüş hala yok. Allah, tek başımıza operasyon yapacağız. Bir dakika, dürbünümüze bir kontrol edelim de. Nasıl bir şey? Bir dakika, bir tuş vardı, ona basıyorduk, dürbün değiştiriyordu. Neyse onu halledeceğiz. Bakıyorum ileride kamp var. Şu mu lan kamp acaba? Vallahi o galiba. Aha, aha tepede adamlar var. Şurada adam var. Şu güzel bir pozisyon almalıyım. Bakayım. Şimdi ne yapacağım ben? Direkt herkesle çatışacak mıyım yoksa? Susturuculu bir tabancam falan var mı? Bakalım. Bu vardı, susturucusuz bu. Anam dur lan. Aa! Hayır hayır hayır. Hayır. Al şunu, al al al. Aha.
Dur dur dur. Evet. <laughs> Gayet başarılı bir operasyon yaptığımızı düşünüyorum. Aynı fikirde olanlar bir yazsın. Ama nereye? Neyse dur. Bunu görmezden geliyoruz. Aynen devam. Tamam. Aceleciliğime verin onu. Bir de birazcık acemiliğime. Kafeli oldu mu? O bomba. Şimdi o zaman ben onu yola koyarsam ve o aracın dikkatini çekersem nasıl bir şey olur? Ama o saniyeyi tutturmak da milimlik bir şey ya. O zaman gizli gizli onların kamplarına gidip onları döşemem lazım. Öyle bir şey yapacağız o zaman. Şimdi bakayım kamp orada. Güneş henüz doğmadı. Araç orada bir yerde mi? Evet, araç orada. Tepedeki adam şu mu? Bir güneş ha. Deniz feneri değil mi? Ben de diyorum güneş vuruyor. Öldü lan adam. Dur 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 dur. Şöyle sessiz sakin sakin. Araç orada. Evet hadi Polat Alemdar'a yakışan bir operasyon yapalım. Veriyorum coşkuyu aşağıdan. Yavaş yavaş. Evet. Sakin. Sakin bir şekilde. Adam sandım. Yemin ediyorum. Adammış lan zaten. Gördü. Al sana operasyon. Al sana operasyon. Havaya da direkt attılar yemin ediyorum.
Bishop, I just made contact.
Ya şu flare attığın yere bakar mısın? Oo güzel yere attım bombayı. Dur dur dur. Hop.
Keep me updated. I don't want to be here a second longer than I have to. Fox out.
Ver coşkuyu. Daha var, sesleri var. Oo bak daha yerde var orada. Işığı vuruyor.
Hazır ol. Bir daha. Gitti. Şöyle. Oha. Yani o da... Sen ne yapıyorsun ya? Vurursa... Şimdi bekle bekle bekle. Şöyle bir şey yaparsam nasıl olur? Bir dakika. Fazla mı abartı olur? Şu mayını şuraya yapıştırabiliyoruz mu? Vallahi da yapıştırdık. Lan yok, buradaymış ya. Bir dakika, şunu kurar mıyız? Lan F neydi bu? E miydi? Space miydi? Neydi lan? Neye basıyorduk? Lan neydi? Neyle? Heh. 40 saniye. Bir gözlerini korkutalım onları. Siz de aşağıdan ritmi hissedin. Geliyor geliyor. Gitti mi o? Hayvan ya hayvan. Patlayacak şimdi. Aracı niye sıkıyorlar ki? İşte bu. Bak duyuyor musun? Silah sesleri sustu. Niye acaba? Aa! Lan önümüzde ATV vardı bak. Ah, ikinci fail. Yemin ediyorum ikinci fail. Bir dakika ya o zaman, bir dakika. Burada kamp var. Şimdi burayı temizleyip burada yolu kesmişler. Burada ne var? Anti-air var burada. Şimdi ilk bir kampa uğrayalım. Kamptan araçları alalım. Şuradan şöyle döneriz. Roadblock'u bir türlü aşarız. O kamp... Dur dur. Bu sefer yapacağız, dur dur. Bir night vision'ımız olsaydı. Operasyona basıyoruz. Hazırlıksız basıyoruz. O nasıl bir şey? Normalde insanlar hazırlıksız yakalanır. Biz hazırlıksız basıyoruz.
Ha şu şey tamam. Şu deniz fenerini işaret ediyor. Şurası kamp. Tepeden insek kampa nasıl olur? Çok mu açık oluruz acaba? Gerçi yolda da çok gizli sayılmayız ama dur dur. Bu sefer olacak. Şöyle oynarsak eğer. İnanıyorum. Bak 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 bak. Tipe bak, tipe tipe. Dur ben size coşkuyu veriyorum aşağıdan. Bir kendimize gelelim. 3 tane el bombam var. Şuraya bir daha bir bakayım. Lan yavaş nefes al lan. Adamın nefesi kastı. 1, 2 orada. 3 yolda. Bak bir tanesi ağacın arkasında. 2 yola doğru gidiyor. O zaman bekle şimdi bekle. Tepeden gitmek daha mantıklıymış aslında. Şuna tek mermi sıkabilir miyiz? Bir gitti. Öyle artık be. Şükür. Bunu kim attı ya?
Bishop, I just made contact.
Ah şimdi oradan gelecekler.
Keep me updated. I don't want to be here a second longer than I have to.
Hop hop.
Fox out.
Sık mermiyi, sık sık. Bir tane daha var. O zaman 3 orada indirdik. 2 de burada, 5 kişi var burada. Şimdi onlar şeyi attı. Tepeden geliyorlar. Dur ben bunları ezebilir miyim acaba? Yok ezemem lan. Sıkmaya başladılar. Bir orada. Dur sıkanları sayıyoruz. Bir orada, iki yukarıda. Sık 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 sık. Devam et devam et. Gitti. Diğeri lan ölmemiş, fake attı.
Çok mu açık olduk böyle? Ya illa bana şunu yaptıracaksınız ha, dur dur. İlla bana şunu yaptıracaksınız. Hayvan dur dur. Bin arabaya hemen. Bin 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 bin. Lan bin şuna. Şoför yüzümü onlara göstermemem lazım. Işıkları söndür. Söndür söndür söndür. Hayvan vurma lan. Aha öldüm. Öldüm mü? Öldüm. <laughs> Yuvarlak çiziyorum hala. Bu da olmadı. Üf. O zaman bu bölümü burada bitiriyorum. İkinci bölümde buraya daha farklı bir operasyonla devam edeceğiz. Videoyu beğenmiş olabilirsiniz. Beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Abone olduysanız yorum atabilirsiniz. Bir şeyler yaparsınız. Bizi desteklersiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.